Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle İkizler Burcu'nu bu ay içerisinde neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağız. İkizler Burcu'nu şöyle bir şey söyleyeceğim. Genel anlamda ayın ilk dönemlerinde memnuniyetsiz olduğunuz bir dönem söz konusu olacak. Ama bu memnuniyetsizliğiniz zaten bu ay için geçerli değil. Yakın zaman öncesinde duygusallıkla ilgili yaşamış olduğunuz bir kopuş ya da bir kırgınlıkla bağlantılı olan bir durumda sizde bir hazmedememe durumu söz konusu olarak görünüyor. Bu hazmedemediğiniz konu üzerine anlık olarak öfke patlamaları yaşarsınız ya, ama bu öfke patlamalarını işte birilerine söylüyorsunuz, kırıyorsunuz, incitiyorsunuz değil. Bu durum sadece sizde duygusallığın bir yoğunlaştığı döneme sebep oluyor. Bunun da yerini öfkeye bırakıyor. Bu yüzden bu şekilde yaşayacağınız duygu yoğunluklarında olabildiğince etrafınızdaki insanlara karşı biraz daha yumuşak olmaya çalışın. Aksi halde ayın 10'una kadarki süre içerisinde yanlış anlaşılma ihtimaliniz çok yüksek. Ama sizi bu duruma getirecek olan şey tamamen yakın geçmişinizde kalmış olan ve şu dönem kopukluk yaşamış olduğunuz duygusallığınız olarak görünüyor. Hatta bu duygusal yoğunluğunuzu yaşadığınız süreçte karşınızdaki insana karşı affedilmez durumunuz biraz daha ağır basar ya, sizde de bu şekilde bir durum söz konusu olacak. Ama bu geçmişinizdeki insanla ilgili günümüze bakacak olursam arkadaşlar, bilakis siz etrafınızdaki insanlar tarafından fazlasıyla tercih ediliyorsunuz. Evet, bu durum sizin kendinizi iyi hissetmenize yardımcı olsa da geride kalmış olduğunuz, düşünmüş olduğunuz kişiyle ilgili hazmedemediğiniz durum sizde biraz daha ağır basacakmış gibi görünüyor. Bir de aile olaylarıyla ilgili hem geniş hem de çekirdek ailenizle bağlantılı olan durumlarda yaşayacağınız ufak tefek zıtlaşmalarımız var olarak görünüyor. Bu yaşayacağınız zıtlaşmalarda mümkünse eğer arkadaşlar daha öncesinde yaşamış olduğunuz konuları ya da daha öncesinde yaşanan problemli dönemleri çok fazla gündemde tutmayacak olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi görünüyor. Ve arkadaşlar bir direkt olarak hani sıfır yabancı diyemiyorum ama ayın sonlarına doğru olan süreçlerde yaşça büyük olan duyacağınız bir erkek cenazeniz var olarak görünüyor ve bu durum sizi birazcık yıpratacakmış gibi. Ve arkadaşlar bir mülk alımı ile ilgili çevrenizdeki insanlarla ayın 20'li tarihlerinde yapacağınız konuşmalarda farkında olmadan yaptığınız konuşmalar biraz daha Aslında gösteriş değil, sizin yapmış olduğunuz şeyleri konuşuyorsunuz ama bu etrafınızdaki insanlar tarafından sanki bir gösteriş sergiliyormuşsunuz gibi biraz daha dikkatleri üzerinize çekmenize sebep olur. Siz de bu durumu yaşayacak olarak görünüyorsunuz. Mümkünse bu konuda maddiyatla ilgili ya da almayı düşündüğünüz, alacağınız, yeni aldığınız bir mülkle ilgili bazı şeyleri konuşmamak sizin için çok daha iyi olurmuş olarak görünüyor. Ama ısrarla falınızın verdiği bu duygusal anlamda yaşamış olduğunuz kopuklukla ilgili olan durumun sizi yaralamış olduğu konuyu bir süre daha gündemde tutacağınız söz konusuymuş. Ve arkadaşlar maddiyatla alakalı aslında çok kötü olarak görünmüyorsunuz ama ayın 20'sine kadarki dönem içerisinde yapacağınız bir ödeme olabilir ya da farklı bir yapacağınız yatırım olabilir. Bir para kaynaklı durumunuzda bir tedirginlik yaşanacak olarak duruyor. Bu para kaynaklı olan durumunuzda elinize maddiyatla ilgili bazı şeylerin gelişi var. Sadece bu yapacağınız yatırım olabilir. Herhangi bir ödeme olabilir. Bu yetersizmiş gibi. Bundan dolayı ayın orta bölümlerini geçtikten sonrasında başka birinden maddiyatla alakalı alacağınız bir destek sizin en azından bu ay içerisinde düşündüğünüz, tedirgin olduğunuz durum neyse bunu atlatmanıza yardımcı olacak. Zaten maddiyatla alakalı durumunuzun genellemesine bakacak olursam da bu ay atlattıktan sonra mucizevi değil belki ama daha iyi, daha düzenli bir süreç olur ya, sizde de bu şekilde bir durum söz konusu olacak. Ama maddi konularda sıkıştığınız süreçte ayrı iki kişiyle ilgili destek alabilecekmişsiniz gibi görünüyor. Ve bu duygusallıkla ilgili sizi etkileyen kişi de anladığım kadarıyla isminde Bursa ya da Rize, Edirne harflerinin geçtiği harfler varmış gibi duruyor. Ve bu kişiyle ilgili olan durumlarda bilmeniz gerekiyor ki bu kişinin hayatında başka biri var arkadaşlar. Temelinde problemimiz bu. Bununla ilgili şüpheniz olsa da düşüncenize uymayacakmış gibi bu konuda bu ayın sonu ya da bir sonraki ayda bir duyum alırsınız ya da bazı şeyleri anlarsınız başka biriyle ilgili. Siz de bunu anlayacaksınız. Bu konu da sizi ayrıca üzecekmiş gibi görünse de bunu çok fazla merkezimizde tutmamanız gerekiyormuş olarak duruyor. Aynı zamanda arkadaşlar duygu anlamında bu ayın 26'sından sonraki süreçte yeni tanışacağınız ya da tanıma evresinde olduğunuz bir insanla yapacağınız konuşmalar size kendinizi çok çok iyi hissettirecek duygu anlamında ve yeni bir şeylere başlamak konusunda biraz daha atılgan davranın. Evet, konuşmamız, flörtleşmemiz var ama karşınızdaki insanlara yer vermiyormuşsunuz gibi. Bu durumda biraz daha mümkünse ciddi anlamda bir şeyler için fırsat vermeye ihtiyacınız varmış gibi görünüyor. Ayrıca iş konularıyla bağlantılı olan durumlarda isminin içerisinde U ya da Ü harfi ama U olması gerekiyor. Harfinin geçtiği bir insanla yapacağınız bir konuşmada normalde şöyle düşünelim. Siz bir arkadaşınız, iş kaynaklı arkadaşınızla bir konuşma yaşıyorsunuz. Bu yaşadığınız konuşmada size bu harfini verdiğim kişinin farklı şekilde yaklaşacağı ile ilgili bir söylem ya da bir konuşmada bulunuyor ya da söylemiş olduğu farklı bir şey olduğunu söylüyor. Bu durumda bu isminin içerisinde U ya da Ü harfi geçen kişiye karşı herhangi gidip bir tepki göstermeyin arkadaşlar. Neden böyle bir şey söylüyorum? Size bunu söyleyen kişiye karşı bu kişinin tavrı başka, bu bahsettiğim kişinin size olan tavrı başka olacak. O yüzden size iş ortamınızda birebir olarak tavır gösteren kişi ya da söylem gösteren kişiyle ilgili kişinin size kendisinin söylemesini bekleyin. Başka bir insana olan davranışıyla herhangi bir adım atmamaya özen gösterin. Ne duyacak olursanız olun. Çünkü konuşulan bir şey ya da koyulan bir kural ya da alınan bir kararın aslında sizinle değil, size bunu söyleyen kişiyle ilgili bir problem var. Bunu üzerinize almamaya özen gösterin. Anladığım kadarıyla İkizler Burcu yolculuk yapmayı çok seviyorsunuz. Bu ay içerisinde ayrı 2-3 şehir dışı yolculuğumuz olur ya, ama şöyle düşünün. Atıyorum bulunduğunuz yerden bir yere gittiniz, oradan farklı bir yere gittiniz, tekrar farklı bir yere gidiyorsunuz gibi. Bu şekilde yapacağınız yolculuklar olacak ve genel anlamda sizin için güzel bir tatil dönemi gibi söyleyebilirim. Fakat yorucu gelecek size. Bunu bilmeniz gerekiyormuş gibi ve çok isterdim bu ay içerisinde maddiyatla alakalı bütün sıkıntılarınız geçecek demeyi ama bu ay değil, önümüzdeki ayın orta bölümünden sonrasında evet ciddi anlamda bir rahatlama durumunuz var. Ve hatta anladığım kadarıyla sizin maddiyatla alakalı rahatlama konusunda normalde çok fazla görünmemesine rağmen isminde Kayseri harfinin geçtiği, E harfinin geçtiği, yani K, E harfinin geçtiği bir insandan maddiyatla alakalı destek almanız da sizi epey bir rahatlatacakmış gibi görünüyor. Bir de arkadaşlar aile konuları arasında bu geniş çevreyle ilgili olan durumlarımızda Yaşanılacak olan bazı konuşmalar daha çok maddiyatla ilgiliymiş gibi, sanki insanların sizden beklentileri ya da sizden talep ettikleri bir şeyler olacak. En azından siz bu şekilde algılıyorsunuz ve sonrasında hani ben mi yanlış algılıyorum diye düşüneceğiniz, sorgulama yapacağınız bir dönem var. Hayır arkadaşlar, siz yanlış anlamıyorsunuz. Evet, bu geniş çevrenizde sizden maddi olarak bir şey bekleniyor. Bununla ilgili ilk anladığınız ve şüphe duyduğunuz dönemde mümkünse kendi durumunuzu bir belirtin ve bu konuda insanları kendinizden uzaklaştırın. Evli ya da nişanlı ilişkisi oturmuş olan İkizler Burcumuz için ise şöyle bir şey söylemek istiyorum. İkili ilişkinizde karşınızdaki insanla bazı gerginlikleriniz söz konusu olacak. Fakat bu yaşamış olduğunuz gerginliğinizde hem karşınızdaki insana karşı kopmakla ilgili bazı şeyleri söylüyorsunuz, hem de dönüp haksızlık mı yapıyorum diye düşündüğünüz süreçlerimiz var. Bu konuda eyleminizle söyleminiz bir değil arkadaşlar. Bu durumla ilgili karşınızdaki insanı aldatmaktansa, ki burada flörtleşerek, ben aldatma diyorum ama sizdeki tam olarak aldatma olmayabilir. Başka insanlarla flörtleşerek, konuşmalar yaşayarak burada bir yanlışımız var. Ya bu kişiyi tam anlamıyla eşiniz bile olsa istediğiniz konumda değilse hayatınızdan çıkartın. Ya da hem sayıp hem sonra vicdan yapıp ona bu şekilde davranmayın. Bu bir tavsiye sadece, yine de siz bilirsiniz. Ama önümüzdeki süre içerisinde bu ay için geçerli olmamakla beraber duygusal anlamda açık tenli, size oranla daha açık tenli olan bir insanla birlikteliğiniz olacak olarak duruyor. Ve daha çok yeni biri olacak. Şu geçmişinizdeki insanla ilgili bazı şeyleri de unutun mümkünse. Ve arkadaşlar mevcutta birden fazla yerden para gelirinizin olduğunu veriyor. Hatta iş konularında kendinizi biraz yormuş olduğunuz süreçler atlatmışsınız. Bu ay içerisinde de kendinizi yoracaksınız ama yıl çıkmadan siz ekstra yapmış olduğunuz işlerin dışında ekstra bir iş yapma ya da ekstra bir para kazanma diyeyim, yoluna girip girmemek arasında bir kararsızlığımız var. Her türlü girin arkadaşlar. Çünkü düzenli değil ama bunu yapacak olursanız, bu sadece bu ay için geçerli değil, bunu unutmayın. Size toplu bir parada bir kar sağlayacak olan bir durumumuzun olacağını bilmeliyiz. Ve ben yine dön dolaş bu geride sizi inciten kişiye geleceğim. Ne onunla bir şey olur arkadaşlar. Tekrar konuşmanız olacak. Hatta sizden yana bir şey gidecekmiş gibi bir öfkenizi yansıtacağınız bir şey. Ne onunla bir ilişki olur, ne o kişiyle bir konuşma olur, ne de karşınızdaki insan sizi anlayabilir. Öncelikle bunu bir kabullenin arkadaşlar.
Durum her ne kadar hazmedemeyeceğiniz şekilde olsa bile o kişiden uzak kalın. Şimdi hemen bir soralım. Önce ben maddi durumunuzu soracağım. Çünkü bu ay için sizin için önemli. Maddi durum olarak birebir olarak istediğimiz gibi değiliz bu ay içerisinde. Hatta biraz maddi konularda sıkıntımız var. Ama asıl sıkıntımız bu aydan kaynaklı değil. Aşağı yukarı 1-1,5 ay öncesinde maddiyatla ilgili bazı beklentiler yerine gelmemiş. Sıkıntımız bundan dolayıymış gibi. Ve ikili ilişkiler konusunda bu ay içerisinde sizleri neler bekliyor dediğim zaman ikili ilişkilerde sadece normalde çok umrunuzda değilmiş gibi görünseniz de geride kalmış olan insana karşı sadece öfkenizi arttırıyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Ama bu ayı atlattıktan sonrasında artık onunla ilgili ümidinizin de biteceğini bilmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Ve bir taşınma ya da bir mülk alımı ile ilgili de biraz plan proje yaparsınız ya bu ay içerisinde. Bu şekilde durumumuz olacak ve herhangi bir alımla ilgili düşüncenizde mümkünse eğer geri durmamaya özen gösterin. Hani bu sadece bu ay için olmayabilir ama her türlü bir alım sizi bekliyor. Aynı zamanda da arkadaşlar bilmiyorum söyledim mi ama bir erkek cenazesini veriyor bu ayın sonu gibi, maksimum 40 günlük bir süre içerisinde. Biraz üzülebilirsiniz ama çok büyük bir olumsuzluk söz konusu değil. Yine de hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.